Arkadaşlar demin ikinci video geliyordu arkadaşlar. Peş peşe video çekiyorum. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra bir şey fark ettim. Yanlışlıkla birinin şeyine girdim. Baktım yorumlar açık. Şu an bende de açık. Demek ki internetten kaynaklı. Bakın. Pardon, bu kendim kapatmışım. Bak bu yüklenmiş.
Hepinize merhaba.
Bunun yorumlarını açmayı unuttum arkadaşlar.
Ben
Pardon arkadaşlar, ben de bazı yorumlar kapalı. O yüzden birinin şeyine gireceğim. Hasbinallah yavrum versin. Tamam, bir saniye. Bir tane bir Eymen kanalına bakıyorum. Bunda da yorumlar kapalı. Arkadaşlar bir saniye, şu Yağmur'un <laughs> dediğini bir cevaplayayım. Arkadaşlar pardon, yorumlar bu videoda kapalı sandım ama açıkmış gördüğünüz gibi. Hatta deminki videoda size göstermiştim. Biri benim videomun altına yorum yaptı diye, bakın. Şimdi onun üstüne tıklayınca açılıyor. Gördüğünüz gibi açık. Beni tanıtacaktım. Bir de sonraki videoda soracağım. Bu videoyu izleyen arkadaşım Şarkıman diye biri. Gerçekten çekeceğim. Belki bugün çekerim. Belki yarın çekerim. Yani kesin çekeceğim. Buna emin ol. Hatta yorumda kalp atayım bu videonun içinde. Hatta şimdi yorum bile yapayım. <laughs> Eymen yorumlar açıldı bende. Tam çık hadi video çekiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi açıldı. Açıldı. Yorum. Yorumlar. <laughs> Video. Açıldı yorumlar yazayım tek. Şimdi video geliyor yazarsam soruca videosu geliyor sanar. Belki birazdan çekerim. Kuzenim de beni çekiyor. Kesin arkadaşım olacak. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay. Hasbinallah.